Proje etüdü tamamlandıktan sonra önümüzdeki yıl yapım ihalesi için yine desteğimiz gerekecek. Millet sporları var. Bunun şu an temellerini attık. İnşallah Temmuz ayı sonunda sizlerle birlikte açılışını yapacağız.
Daha önceki ziyaretimizde, Fatsa ziyaretimizde belediye başkanım Millet Bahçesi'nden bahsetti. Millet Bahçesi'nin başlayabilmesi için 50 milyonluk bir ödeneğe ihtiyaç olduğunu, hibe ödeneğe ihtiyaç olduğundan bahsetti. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımızla görüşerek sağ olsun bizi kırmadılar. Hemen istedikleri 50 milyon TL'lik bir hibeyi Fatsa'mıza kazandırdılar. Ve böylece Sayın Başkanımızın da bahsettiği gibi önümüzdeki hafta içerisinde hızlı bir şekilde inşallah böylesine güzel, detaylı bir projeyi Fatsa'mıza kazandırmış olacağız. Sadece tabii Fatsa bundan kazançlı çıkmayacak, Ordu kazanç çıkacak. Çünkü Ünye'ye de yakın, Ordu merkezi de yakın. İnsanların keyifli, nitelikli zaman geçireceği bir mekan olacak. Tabii Ordu merkezdeki, Altınordu'daki Millet Bahçesi ile ilgili de kronik olan bir problem vardı. Gençlik Spor Bakanlığı eski stadyumu henüz tahsis etmemişti. Sağ olsun Gençlik ve Spor Bakanımız da orayla ilgili yazıyı hemen ertesi gün gönderdi. Dolayısıyla Ordu'da Millet Bahçeleri ile ilgili hiçbir sıkıntı kalmadı çok şükür. Bir de Sayın Başkanım Ordu'ya bir tarım lisesi istemişti. Tarım lisesini de Ordu'ya kazandırdık. Diğer eğitim yatırımları ile ilgili de her türlü desteği verdik. Yani ordumuz inşallah bu desteklerle çok daha hızlı bir şekilde yoluna yürüyecek ve 920 ilçe içerisinde çok daha farklı renkleriyle, açılımlarıyla kendisini gösterecek bir ilçemiz haline gelecek. Diğer inşallah eğitim yatırımlarında zaman içerisinde inşallah hızlı bir şekilde süreci biz de takip edeceğiz. Bu yatırımların ordumuza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Emek veren mevcut milletvekillerimize çok teşekkür ediyorum. Fatsa Belediye Başkanımıza gerçekten çok dinamik, genç bir başkanımız var. Heyecanlı bir başkanımız var. Kendisine çok teşekkür ediyorum. İl başkanımıza, diğer emek veren tüm arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu yatırımlarla Ordu artık farklı şeyleri konuşuyor olacak. Gelirken başkanım, belediye başkanım özellikle bu üç mahalledeki kronik problemi bize aktardılar. Yolda gelirken de AFAD Başkanımı aradım ben. AFAD Başkanım yarın itibariyle buraya 5 milyonluk ödenek gönderecek.
İnşallah.
Dolayısıyla bu 3 mahallemizin de yaklaşık 4,5 kilometrelik yolu yarın itibariyle başlıyor. Yarın 1 Mayıs, belki yarın başlamaz.
Evet.
Salı günü itibariyle inşallah belediye başkanımız süreci başlatacak.
Mayıs ayı sonuna kadar
Dolayısıyla bir ay içerisinde o da başlamış olacak.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Allah razı olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Bu yörenin insanları hep denizde. Ama İzmir, ama Moritanya, ama Türkiye'nin
Sulara gidiyoruz.
Evet, evet. Bütün gemilerine.
Her iki Proje her şey hazır Sayın Bakanım.
Evet.
Sadece yatırım programına alınması lazım. Bu yıl yine
Arada bekliyor. Projemiz hazır vaziyette.
Çok iyi olur.
Hepsi yapılmış o şekilde bekliyor.
Rıhtımda ağlarımız var.
Salı günü itibariyle başlayacak. O yolda. Doğru değil mi?
ödenekleri geliyor Sayın Bakanım.
Tamam.
Evet.
Çünkü hemen hemen başlayacaklar inşallah.
Bu bölgede zaten devam eden
Yani.
Sizin de bana var muhtarım yani. Şimdi bizim karayollarının